Ercan Bey bir şeyler söyle. Dernekle ilgili fikirlerini söyle.
Ya ben her zaman bir şey söylüyorum.
Tandırım hakkında ne düşünüyorsun? Söyle bir şeyler abi.
Şimdi köyümüzün birlikteliğini sağlamak için derneğin organize ettiği bu olay hakikaten çok duygusal bir olay. Ve kaynaşmanın birebir gerçekleştiği bir gün. Yani yıllardan beri ayrılmış olan köylülerimizin, ayrılmış olan arkadaşlarımızın böyle bir günde bir araya gelmesi bizim için gurur verici bir olay.
Çok sağ olun. Şerefli olun. Çok sağ olun.
Yani bu organizasyonda emeği geçen siz değerli arkadaşlarımızın, köylülerimizin ve burada bulunan topluluğun hepsi ayrı ayrı bir hakikaten mücevherdir.
Sağ olun.
Yani bunların birlikteliği bizim gurur kaynağımızdır.
Sağ olun.
Gençlerimize örnek olmamız, gençlerimizle birlikte bu organizasyon içerisinde bulunmamız hakikaten sevindirici bir olay. Yani böyle bir günde dostlar, arkadaşlar, köylüler mutlak surette <clears throat> bir arada olması bizim hem nesillerimize hem geleceğimize birer örnek yani.
Tabii tabii tabii.
Hakikaten şimdi ben görüyorum yani bu kadar heyecanlı, neşeli, eğlenceli bir ortam yani bu zamana kadar yaşanmamıştır.
Evet.
Yani İstanbul'dan, Bursa'dan, Ankara'dan, İzmir'den gelen köylülerimizin bu oluşumda bulunmaları, böyle bir topluluğun içerisinde birbirlerine sevgi, saygıyla yaklaşmaları çok çok değerli bir olay yani.
Ankara'dan.
Çok değerli bir olay.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi ben görüyorum yıllardan beri tanımadığımız köylülerimiz, görüşmediğimiz köylülerimiz, arkadaşlarımız. Belki can ciğeriz ama ekonomik özgürlüklerden dolayı uzaklarda kalmışız. Ama şimdi bir arada oluyoruz.
Tabii tabii tabii.
Bu belki bu birinci bir şölenimiz ama önümüzdeki yıllarda gelecekte daha güzel olacak.
Evet. İnşallah, inşallah.
Yani ya mutlak suretle, yani mutlak suretle.
Hepinizin desteğiyle, katkısıyla daha güzel olacak. İnşallah, inşallah.
Orada doğru kartallardan değil.
Yoruldum ha.
Sıcak ya.
Çek lan bu tarafı da çek.
Of. Komple doğru kartallar işte, komple öyle. Daha var mı, aşağıda da var.
Ne ilgisi var?
Çaysız kaldım ben.
Evde unutmuşlarsa da öncelik gidip ananın fikrini alman lazım. Ay anam nasıl bir gelin yetiştirdi ki bu demlikler evde bırak.
Anam da değil ki hakkından gel.
Anan tam kitabın ortasından demiş.
Gelen verem olmuyor.
Gelen versen o zaman bir şey diyemezsin. O zaman sesini çıkartmıyorsun.
Sesini çıkarmıyor. Kabahat özgür.
Şimdi ben şimdi bu pikniğe mi onu yüklüyüm aslan? Yani ne der yönetim sen kardeşim? Sen niye çay makinesi getirmedin mi diyeyim yani. Ya güzel güzel yani mutluyuz en azından bak görmediğimiz insanları gördük. Mesela ben Önder'i uzun bir zamandan beri görmemiştim. Yani ne güzel, Allah razı olsun.
Çok hepimiz.
Hepimizin aradığı da buydu zaten. Başka ne
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir taban koymuşsunuz.
Bizim de hayalimiz buydu zaten.
İnşallah bu tabanınız daha ileriye doğru daha böyle geniş uykulara açılır.
İnşallah. Hayalimiz odur.
Yani yapacağız.
İnşallah.
Allah ne ola beni sizi kimi yaşlı deydi. Beni sizi kimi yaşlı deydi.
Öyle bir şansın yok.
Hiçbir şey de olmuyordu. Gece günü çalışardım.
Hayır ola
Milleti mutlu ederdim.
Başka. Siz olanlar ama siz ben
Yaş geldi 35'e.
Onun derdi başkadı.
35. Yaş geldi 35'e ama ne yapacağız?
Maşallah 35 yaşına geldi.
Tabii 35.
Maşallah.
İki katladı mı?
Evet.
Amin amin amin.
Allah razı olsun.
Bütün halkımıza, köylerimize, hepsine saygılarımızı sunarız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sizlere de Allah uzun ömür versin.
Amin, amin, amin.
Devamı inşallah daha iyi olur. Geçen senekinden bu senekini bir mukayese edeceğiz. Bana göre üçe katladı.
700 kişi var Ali amca, şu an burada 700 kişi var.
Bak, diyorum. Geçen sene kaç kişiydi?
250-300 kişiydi.
Üçe katlasa ne yapar?
Aynı dediğin gibi.
Aynı dediğin.
Emeği geçen teşekkür ederim.
Hesabım yoktur ama aklım o şeylere çalışır.
Tabii tabii tabii.
Ha.
Gerçekten derneğin kurulmasına emeği geçen bütün kardeşime teşekkür ederim.
Sağ olun. Var olun.
Gel biz böyle gidelim yavaş.
Fazla benim kayınçomu da üzmeyin. Çünkü ablası da yanımda olduğu için yani fazla da bunu üzmeyin.
Evet, evet. Sıkıştırıyor. Bu sefer bunu sıkıştırıyor.
Ama bizim Ali amca ona ihtiyacımız var. Büyüğümüzdü, saymanımızdı.
Şimdi bu vatandaş şöyle diyelim.
Yani yani
Bu vatandaş köyde yetişmedi.
evet doğru doğru.
Köyde yetişmediği için şehir mahalle bir çocuk olduğu için çok nazik.
Örf adetleri bilmiyor.
Zora gelen mi biraz?
Çok, çok nazik olduğu için biraz çok nazik olduğu için biraz bunun neyine yükleneceğiz biliyor musun?
Hiç onun damarına basmayacaksın.
Şimdi
Biraz yani demesi öyle abartmayalım kalemine.
Doğru diyorsun.
Kalemine.
Ha, bunun kalemine şikayet
He,
biz geçmiyoruz.
yok.
Zaman zaman şimdi neden biliyor musun?
Doğru mu?
Sizin gibi böyle ana kucağında büyümedik biz.
Ha.
he.
Yok.
12 yaşında gurbet ellerde.
Allah aslında şöyle demek istiyor. Ali abim demek istediği şu.
Anlıyorum.
Şimdi ben, Aslan, Zeki, Ertaç, işte Atilla, biz hep birbirimizi tanıdığımız için bazen birden birbirimize çor diyebiliyoruz.
Evet.
Ama çor demek için demiyoruz.
O bizim şeyimiz.
Çoru can anlıyoruz.
Anladın mı? Yani bazen Zeki ben arıyor.
Yani geleneğimiz, göreneğimiz gibi.
Kapat diyorum, işim gücüm var senin, ben ondan mı uğraşacağım, biz sonra görüşecek.
Ha, ha. Ama bunu hele bir tek bir gelse yok.
Evet. Bana öyle gelmiyor.
O yüzden sana orada dikkat edeceğiz ama
Demesi öyle bazı oluyor yanıma.
Biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Bazı ufakta
yani öyle bir şey olursa bunu
Akşam ben seni saat kaçta aradım?
12 idi. Ben seni gece kaçta aradım? 3.30'da aradım.
Evet.
Beni kaçta aradın? 4'te.
4:15 gece de evden çıktım dedim ulan herkes arayacağım, herkes kalksın.
ben yatmaya belki.
Ben yatmayayım, ben öldüm, onlar da ölsün.
Evet.
<laughs> 3.30'da kalktım.
Ben niye aramadım?
Ya sana işte
Yok.
Ha,
Ha,
hukuk mesele,
dokunamadım.
<laughs> kıyamadım.
hukuk meselesi bu yani.
Ya Allah razı olsun.
Yani Zeki aradım, sen aradın, yolda Fikret aradım, Yavuz aradım.
Kalmadı canım.
Yani aradım işte millet.
Hikmet'i ara sen bence.
Hikmet'in bardaklarını gönderin.
<laughs> Bence Hikmet'i ara sen.
Halamın oğlunu üzmeyin. Ha, Hikmet'e şimdi 50 bardak yollayın, jest olsun.
<laughs> Tamam gönderelim.
Vallahi bak ben onu yapın. Gönderin, para mara da gerek yok.
Çay iç, su iç.
Jestimiz olsun, al.
Ama bir şey demiyorum.
Elma Hikmet kim?
Hepimize Allah uzun ömür versin.
İrvan Eminoğlu.
He.
Bazı başkanın bir noksanı var.
İrvan Eminoğlu.
Ankara.
Köpü yiyenlerden he.
İnşallah onu da bu işten sonra gidermesi gerekiyor. Hiç olmazsa bu teşkilatı bir özel olarak bir sofra açması lazım.
Bu kendi içinde kim çıkarttı?
Başım üstüne.
Yanında acı biberi,
Evet. Evet.
Rasim abi öyle değiller bize. Vallahi ama ne kadar ayıp şey ya.
köftesi, yanında mey suyu, gazosu olması lazım.
O kendi köyün ben hatırlamıyorum ha. Siz daha iyi bilirsiniz kim çıkarttı.
O da inşallah
He tamam şimdi.
İnşallah.
Yine bak köyde
En kısa zamanda olacak.
he.
eleydi yani. Ona mühtecidi, ona çalışırdı millet.
He.
Şimdi ne ya?
Doğru mu yalan mı?
Evet abla.
O zaman da geçim tarzımız oydu.
Evet.
Tabii.
Bir dakika şimdi
Söz sende.
Ya,
İstanbul'a geldik yine aslımızı kaybedecek değiliz.
Yok, yok,
Yani
Yani
yok.
yani harbiden de bak şimdi
o yerinde yetişmiş.
Tabii, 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 tabii.
Orada yetişmiş.
Onu inkar edemeyiz ki.
mesela dernek olmasaydı mesela insanlar birbirini unutuyor biliyor musun Ali abi?
Olur mu, olur mu?
Soğuyor da birbirinden gittikçe.
Mesela hiç tanımıyorum ki.
Harbiden bak mesela ben gerçekten ben şimdi
Vallahi hiçbirisini tanımıyorum ben ha.
Tabii.
şimdi
mesela bak şimdi tanıştık
Tanımıyor, yeni tanıyor.
sözde buyursan şimdi bak
tanıştık tanıştık
Az emsallerimiz zor tanıyor, bırak yeni.
sabahtan da görüştük. Bizim Hacı Hayrat'ın yani babasına anasına rahmet. Bu yaşta kalkmış içimizin yani bu gelenin içinin en yaşlısıdır.
Hadi de onun yanına gidelim. Evet.
Evet, evet, evet.
Oradan buraya kalkıp geldikten sonra artık hepimiz içine ben
yani.
Şapkamızı önümüze koymamız,
karşı
O
düşünmemiz lazım.
gururlanmamız
aşağıda mıdır?
Tabii,
lazım.
Evet,
gururlanmamız lazım. Tabii.
Oradadır, yerini bilir.
He.
tamam.
Gidin onunla da bir şey alın.
Tabii.
Ha gel onun yanına gidelim.
He.
Gel, gidelim, müsaade.
Haydi.
Memnun musunuz kardeş bu ortamdan?
Köydeki herkese selamlar olsun.
Heh. Memnun musunuz? Ortamdan eksik var mı? Sıkıntı var mı?
Köy derneğinin her şey köy derneğinin Aslan abinin ondan sonra Zeki abinin yani önderliğinde olan bu olaylara biz çok memnunuz. Yani eksiğimiz yok. Fazlalığımız var. İnşallah seneye daha çok katılım olur.
İnşallah, inşallah. Hepinizin desteğiyle. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekküre geldik sana.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Baktık burada en büyük sensin.
Bizi kırmadın. He.
Bizi kırmamışsın.
He.
Babana eyleme.
Sağ ol.
Adam buradadır.
Babana eyleme. Sizi niye kırayım ki?
<laughs> Buradadır.
Siz ey yönteme yeltenmişsiniz. Sizi niye kırayım ben?
Sağ olun.
Allah
Sana teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
razı olsun hepinizden.
Bu yaşında bizim ortamımıza geldiğin için gerçekten
Teyzeciğim Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Ben sizi gibi gençlere teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Allah razı. Anam
Allah
Allah razı olsun.
geldi mi buraya?
önünüzü açık etsin.
Geldi değil mi? Dedim ben ona. He, geldi.
Teşekkür ederim.
Allah her daim şu birbirinize müptela etsin.
Allah hepsinden razı olsun.
Ben size minnettarım. Yani bu işlere teşekkür
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.
ettiğiniz, bu işlere yaptığınız için, böyle birbirinize kaynaştığınız için
Biz de çok sağ olun. Bak ne güzel.
Tabii tabii sağ ol.
Allah razı olsun.
sağ olun, var olun, eksik olmayın.
Teşekkür ederim.
Biz giderdik, biz gider.
Allah sizi gibi